Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sana kadar izliyorsunuzdur. Şimdi geçelim videomuza. Haklarında çıkan aşk haberlerinin uzun süre reddeden ikili Nisan ayında Maldivi tatili çıkmış ve sosyal medya paylaşımlarıyla iddiaları doğrulamışlardı. Rol aldıkları dizinin final yapmasıyla soluğu tatilde alan çift geçtiğimiz haftalarda da o durumda yorgunluk atmışlardı. İkili ardından İstanbul'a dönmüşlerdi. Şimdilerde boş vakitlerini tümünü beraber geçiren Hande Erçel, Kerem Bürsin çifti yakışıklı oyuncu önceki günü sevgilisinin evindeydi. Sanata tutkusu ve yeteneği ile bilinen Hande Erçel resim yapmak yapmak üzere hazırlıklar başlıyordu. Bürsin ise sevgilisinin fotoğrafını çekip günün en sevdiği zamanın notuna düşmüştü. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.